yüz yüz on tane, yüz yirmi tane civarında enkazda çalıştım. Ee, Şilan yirmi yedi otuz civarında yere tepki verdi. İnsandan ziyade insanın nefes kokusunun dışarı çıktığı bir hava boşluğu varsa e, derinlik veya uzaklık pek önemli değil. Bir yerden sekiz kişi çıkarıldı. Bir yerden üç, bir yerden beş. Hani yirmi yedi yirmi sekiz tepkinin e, sayısı yirmi yedi yirmi sekiz değil. Teknoloji e, kul yapımı ve yanılabiliyor. E, termal kamera işte on altı on yedi derece, yirmi derecede e, ısı tespit ettiğinde yanı sıra e, ses algılayıcı, işte sismik akustik cihazlar, e, onu kullanabilmek için çevrede ya çıt çıkmaması gerekiyor. Kalp atışı dinliyorsunuz. Birbirini teyit etmek için mutlaka köpeğe ihtiyaç oluyordu. Şilan'ın ya öyle bir maaşı şu an yok, sadece giderleri karşılanıyor. Yani net değil. E, ayda takribi söylüyorum, bu yeme ve sağlıksal durumlar dahil olmak suretiyle e, beş bin lira civarında bir gideri var. Aileden biri, o da kendini öyle e, sanıyor. E, biyolojik bir bağımız olmasa da e, duygusal bağımız çok güçlü. Herhangi bir kopma, ayrılma gibi söz konusu değil bizim ikimiz için. E, kurtulmasına vesile olduğumuz insanlarla konuştuktan sonra bir sevinç yaşadık, bir e, yüreğimizdeki ateşin üzerine bir nebze su serpildi. Fakat bu incir çekirdeğini doldurmuyor kaybettiğimiz canların yanında.